Ermenistan Savunma Bakanlığı da Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki Kelbecer bölgesinde silahlı saldırıya ilişkin açıklama yaptı. Dün saat on yedi sıfır sıfırdan sonra meydana gelen silahlı saldırıda üç Ermeni askerinin yaralandığı bildirildi. Unutulmamalıdır ki, Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi üç Temmuz'da Başarkeçer bölgesindeki Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerinden Ermenistan-Azerbaycan devlet sınırının Kelbecer bölgesinde Ermeni ordusunun mevzilerine ateş açtığını duyurdu. on altı sıfır sıfır, keskin nişancı ateşi sonucu askerimiz Farman Telmanoğlu Yablu şehit oldu. Savunma Bakanlığı'ndan akşam saatlerinde yapılan ikinci açıklamada, Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki Kelbecer bölgesinde çatışmanın devam ettiği, Azerbaycan ordusunun misilleme ateşiyle karşı tarafı susturduğu belirtildi.